Biz şu anda Cumhur İttifakı'nın bir parçası değiliz mi diyor Yeniden Refah?
Değiliz.
Seçim bitti, ittifak bitti mi?
Evet, yaptığımız bizim protokolda da protokoldaki yazılanların da birçoğuna uymamaya başladılar.
Evet.
Evet, şimdi bakın, ilave vergi ve zamlardan kaçınılması bizim protokolümüzde var.
Protokolünüzde vardı. Evet.
İstemediğiniz kadar ilave vergi ve zam kondu. Daha sonra çalışanların ve emeklilerin aylık gelirlerinin yoksulluk sınırının altında olmamasının sağlanması var. Emekliler hayatlarında bu kadar ezilmemişlerdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir tavrı var. Bütün açılışlara Sayın Genel Başkanımızı davet ediyor. Eller havada. Evet. Topluma bir imaj vermeye çalışıyor. Biz hala işte bu seçime girdiğimiz ittifakla beraberiz. Böyle bir durum yok. Ve sanıyorum yakın zamanda Sayın Genel Başkanımız bu durumu çok berrak olarak anlatacaktır. Çünkü toplumdaki bu algıyı biz yıkmak mecburiyetindeyiz. Çünkü partinin geleceği buna bağlı. O zaman bizim AK Parti'den ne farkımız kalacak?